Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Aslan'a kışkırtma videosu çekiyorum. Birazdan çok fena kışkırtacağım onu. Seyirde kalın. Evet arkadaşlar, şimdi Aslan'ı çağırıyorum. Aslan gel. Gel oğlum. Kendisi şu anda yatıyor. Evet, dikeldi. Şu anda elimi tehdit olarak algılıyor. Gel oğlum. Geliyor. Aslan geliyor. Oley. Şimdi birazcık seni kışkırtacağım. Özür dilerim şimdiden. <laughs> Abo, birazdan çıldıracak ya. Canavar canavar. Bunu sürekli yapmıyorum arkadaşlar. Bunu arada böyle aslanın enerjisini atmak için yapıyorum. Arada boğuşma içgüdüsü var bunların. Boğuşma içgüdülerini tatmin etmek lazım. Çünkü bunlar vahşi doğada birbirleriyle, kendi cinsleriyle boğuşarak enerjilerini atıyorlar. Oyun oynuyoruz o ayrı ama arada böyle boğuşmayı da öğretmem gerek. Çünkü doğduğu günden beridir benimle. Her şeyi benden öğreniyor. Çok şükür öğrettim de her şeyi. Le, ısırma. Gel lan erkek sen. Hadi gel. Gel de göreyim oğlum. Oh. Yes. Hadi gel. Hadi. Aferin oğluma. Beni çok ısırmıyor. Yani zarar verecek derecede ısırmıyor. Sadece böyle bir can yakıyor ama onun haricinde o kadar sert ısırmıyor. Şu anda evet avını kaptı. Of, aslanım benim. Yürü git lan. Şu an yapıştı ve bırakmıyor. Bunu sürekli yaparsak arkadaşlar kedim çok hırçın olur. Ki bundan 2-3 ay önce yapıyordum. Sonra sürekli yapıyordum. Baktım çok hırçınlaşıyor. Sonra bıraktım. Kedi biraz toparlandı. Şimdi arada yapıyorum. Ama aslan seviyor bunu. Çok seviyor boğuşmayı.
<laughs> Oğlum yavaş lan. Aferin oğlum. Aferin oğluma. <laughs> Gel lan erkek sen. Hadi gel. Gel lan erkek sen. Aferin oğluma. Evet, bu arada ellerimiz hep bu yüzden çiziliyor. İnsanların içine çıkmaya utanıyoruz. Ama olsun. Aslan mutlu olsun da. Babacım mutlu olsun da aslanım benim. Bakın şimdi normal böyle kolumu çekince çok fena ısırıyor ama şöyle yapınca çok fazla ısırmıyor. Gel lan erkek sen, belki görünüyorsa mahvetti kolumu, hep çizdi. Bak böyle fazla ısırmıyor. Anlıyor. Fazla boğuşmuyor böyle bakın. Ama şöyle yapınca sanki bir avmış gibi. Aferin oğlum. Hadi oğlum. Sen kazan. Aferin oğlum. Gel lan erkek sen. Hadi gel. Delikanlı sen gel. Hadi gel. Aferin oğluma. <laughs> Evet işte rekabet hızlandı. Fena çarpışıyoruz şu anda. Aferin oğluma. Gel lan erkek sen. Hadi gel lan erkek sen. Hadi gel. Ben asla canını acıtmıyorum arkadaşlar. Sadece sağa sola güreş yaptırıyorum ona. Onun yıkma hareketi var. Ben de yıkma hareketini yapıyorum ona. Aferin oğlum.
Gel lan buraya. Serseri seni. Serseri. Oh. Dur. Kaçma hiçbir yere. Kaçamazsın. Kaçamazsın. Aslan. Aslan. Tamam, sakin ol. Hadi. Sakinleştirmek de epey zor bunu ya. Tamam oğlum. Aferin oğlum. Evet. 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 Oh. Hadi git, tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.